Merhaba dostlar, ben İpek Kobaner. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihin en ilgi çeken filozofu ya da tarikat lideri olan Pisagor'dan bahsedeceğim. Benim de çok ilgi alanımda olan bir e, bilim adamı Pisagor. E, o nedenle onunla ilgili çalışmaları önemsiyorum. E, Pisagor'un hayatı, kişiliği ve çalışmalarıyla ilgili bilinenler genellikle menkıbeye dayandığından kesin değil. Kaynaklarda milattan önce beş yüz yetmiş civarında Sisam'da, yani Samos adasında dünyaya geldiği, otuz yaşlarına kadar da burada yaşadığı, daha sonra tiran Polikrates'in yönetiminden hoşlanmadığı için Güney İtalya'daki Kroton'a göç ettiği ve orada felsefi, dini, siyasi mahiyette bir okul kurduğu anlatılır. Pisagor'un kişiliği ve inançlarıyla ilgili değişik rivayetler bulunur. Çağdaşlarından bazıları onu bir peygamber olarak tanımıştır. Onun inanışına göre Tanrı evreni sayılar vasıtasıyla düzenlemiştir. Biraz sonra anlatacağım bizdeki aslında e, batıni bildiğimiz e, ilim adamlarının da aslında benzer e, sayıları kullandığını biraz sonra sizlere anlatacağım. Ancak Pisagorcuların okulda öğrendiklerini dışarıya çıkarması yasak olduğundan bugün onlarla ilgili bilgilerimiz sınırlı, muğlak ve kısmen de efsanevi. Pisagor'un çalışmaları hakkında Aristo'nun, Philolaus'un ve Diogenes Laertius'un yazdıklarından biz bilgi edinebiliyoruz. Pisagor, İyonyalı bir antik Yunan filozofu ve Pisagorculuk olarak bilinen felsefi akımın babası. Genellikle matematik bilimine yaptığı önemli katkılar ile bilinirse de bir tarikat lideri ve hatta ve hatta bir peygamber olduğu da söylenir. Politik ve felsefi görüşleriyle Akdeniz kıyılarında büyük ses getirmiş olan Pisagor'un figürleri Plato ve Aristo gibi felsefe devlerini, oradan da bütün Batı düşüncesini etkilemiştir. Aslında Doğu düşüncesinden de alıyor kaynağını, onu da birazdan açıklayacağız. Kurduğu okulu kendisinden önce kurulan İyonya okulundan ayıran özellik ise bu okulun sadece felsefe değil, aynı zamanda bir tarikat şeklinde çalışması ve politika üretiyor olmasıdır. Aralarında kadınların da bulunduğu, ki bu çok enteresan çünkü o dönemde kadınlar e, çok zor bu işlere e, gidebiliyor. E, yani onların, kadınların da bulunduğu öğrencileri var ve aynı felsefi ve siyasi görüşlere sahipler bu, ve bu alanda öğrendiklerini, sırlarını açıklamamaya da karar vermiş olan kimseler olarak dikkatimizi çekiyor. Bilgilerin dışarı taşınmaması yasası o kadar önemli ki, yani o oradaki öğrendikleri hiçbir bilgiyi dışarıya vermemeleri gerekiyor. Bunun da iki nedeni var. Birincisi, Bilgilerin dışarıdaki insanlara verilmesi durumunda o bilgileri almaya hazır olmayan insanların e, o bilgileri taşıyamayacak olması. İkincisi de e, biraz bilimsel kıskançlık gibi, yani başkaları da bu bilgileri hiç emek vermeden edinirlerse hem kıymeti azalır hem değeri azalır gibi diye düşündüklerini, e, bu benim yorumum tabii, böyle yorumluyorum. Çünkü o dönemde çokça filozofta bunu görüyoruz. İşte bu bilgilerin dışarıya taşınmaması yasası o kadar önemli ki yasağı çiğneyen Hipposus, Hippasus diye bir adam geometri ile e, alakalı bir bilgiyi okuldan dışarıya çıkardığı ve kendi buluşu gibi gösterdiği için denizde boğduruluyor. Pisagor bu nedenle okuluna girebilecek öğrencileri özenle seçiyor. Okuluna girmek isteyen öğrencileri önce beş senelik bir denemeye alıyor, sessizlik yemini ettiriyor. Bu deneme sürecinde öğrenciler derslerini Pisagor'dan değil de okuldaki başka kıdemli öğrencilerden alıyorlar. Ancak deneme dönemini başarıyla atlatırlarsa Pisagor'dan ders dinlemeye hak kazanıyorlar. Bunu da size şöyle yorumlayabilirim. Pisagor'un Mısır'daki Amon rahiplerinin tapınak çalışmalarını örnek olduğu, aldığını söyleyebilirim. Çünkü biz Amon rahiplerinin bu denemelerinde bu planı uyguladıklarını biliyoruz. Yani e, Pisagor'dan çok daha öncesinden bahsediyorum tabii, ama Amon rahiplerinin etkili olduğu dönemden bahsediyorum. Bu da bize Pisagor'un aslında e, Mısır'da eğitim gördüğünü e, gösteriyor. Zaten bu da e, zaman zaman e, dile getirilen bir konu. Tabii bu yorum da bana ait, onu da söylemiş olayım. Pisagorcuların sessizlik yemininin sebebi olarak inandıkları öğretiler gösterilse de bu durumun politik nedenleri de olabileceği düşünülüyor aynı zamanda. Çünkü Pisagor gittiği her yerde düşünceleriyle dikkat çeken bir kişilik, bu da politik çevrelerin gözünden kaçmıyor. Sessizlik yemini edilmesinin sebebi ne olursa olsun bu kural Pisagorcu okul hakkındaki bilgilerin büyük kısmına ulaşmamızı da kısıtlıyor. Onlar erkeklerden farklı olduğunu kabul ettikleri ancak daha aşağıda olması gerekmeyen kadınlara, yani erkeklerden farklı diyorlar ama daha aşağı değil bizden diyorlar kadınlar için. Bu önemli bir görüş. Pratik ev içi becerilerini öğrenmeleri şartıyla Pisagorcu olarak çalışma fırsatı, yani Pisagor'un öğretilerini öğrenme fırsatını tanıyorlar onlara. Onlar için hayat ilkeleri basit gıdalarla beslenme, sıkı disiplin kurallarına uyma, nefse hakim olma, azla yetinme ve ustaya kesin itaatten ibaretti. Dünya zıtlardan meydana gelmişti Pisagor öğretisine göre. Bu zıtlar da on çiftti. Sınırlı sınırsız, tek ve çift, bir ve çok, sağ ve sol, erkek ve dişi, sükunet ve hareket, doğru ve eğri, aydınlık karanlık, iyi kötü, kare dikdörtgen.
Bu çiftlerin ilk unsurları düzen ilkelerinin, ikinci unsurları da düzensizlik ilkelerinin ifadesi. Zıtlara birliği veren oran ve uyum. Sayıların uyumunu tam anlamıyla idrak edenler kutsallığa ve ölümsüzlüğe erişir. Bakın bu enteresan bir şey. Bunu daha sonra da göreceğiz. Sayıların uyumunu tam anlamıyla idrak edenler kutsallığa ve ölümsüzlüğe erişir diyorlar. Bu dini çerçeve içerisinde ruh göçüne ve bu göçün yalnız insandan insana değil, her canlıya olabileceğine inanılır. Bu yüzden Pisagor ve takipçileri et yemezler, hayvan kurban etmezler. Hatta Pisagor'un böyle eziyet edilen bir köpeği ben sesinden tanıdım, o benim geçmiş yaşamdaki arkadaşım, ona bu kadar eziyet etmediği, etmeyin diye bir anekdotu da anlatılır. Onlara göre bağımsız bir varlığa sahip olan ruh, bedenle kurduğu ilişki sonucunda kirlenip saflığını yitirir. Arınmak için başka bir bedene geçmesi, ölümsüzlüğe erişmek için de mutlak bilgiyle aydınlanması gerekir. Pisagor filozof terimini ilk kullanan kişi. Kaynaklara göre kendisini sofos yani bilgi olarak nitelemiyor. Onun yerine filozofos yani bilgelik seven demeyi tercih ediyor. Yine bu da kaynaklarda mevcut. Benimsediği mistik ayinler ve felsefesindeki sayı mistisizmi Doğu din ve felsefelerinden alınmış olduğundan Pisagor'un doğuya seyahatler yaptığına inanılıyor ki net yani. Yani benim açımdan bakarsan net. Onun Mısır'a gittiğine kesin gözüyle bakılmakta. Pers hükümdarı Kambises, Kyros'un oğludur. Onun tarafından esir alınıp Babil'e götürüldüğü ve orada rahiplerin yönettiği ayinlere katıldığı da yine kabul gören görüşlerden birisi. Lambihos'a göre Babil'de yedi yıl kalmış, yani antik yazarlara göre bu süre zarfında Mecusilerden, işgalci Persler tabii bunlar, sayılar ve müzik teorisiyle ilgili diğer bilgileri de öğrenmiştir. Pisagor'un antik çağdan beri süregelen menkıbevi kişiliği İslam kaynaklarına da yansımıştır. Kadı Said'e göre Empedokles'in milattan önce beşinci yüzyıllarda sonra yaşayan, Empedokles'ten sonra yaşayan Pisagor Mısır'da geometri tahsil etmiş. Hazreti Süleyman'ın öğrencileri Mısır'a gelince onlardan felsefe öğrenmiştir. Ardından Yunanistan'a dönüp geometri, fizik ve teoloji öğretmiş. Bu arada sayısal orantı esasına dayanarak müziği icat etmiş. Ancak bu icadın peygamberlik nurunun kendisine yansımasının bir sonucu olduğunu da söylemiştir. Pisagor ve öğrencileri matematiğe büyük önem vermişler ve onu bilim mertebesine yükseltmişlerdir. Günümüzde daha çok matematikçi kimliğiyle tanınır. Ancak ona atfedilen buluşların bizzat kendisine mi yoksa okulunun mensuplarına mı ait olduğunu belirlemek de mümkün değildir. Çünkü öğrencilerinin ustaya saygı duymalarından dolayı yeni buluşlar daima hocalarına mal edilmiştir.
Pisagor matematik konularını dört gruba ayırmıştır. Soyut sayı bilimi, uygulamalı sayı bilimi, sükunet halindeki büyüklükler bilimi ve hareket halindeki büyüklükler bilimi, yani aritmetiği, aritmetik, müzik, geometri ve astronomi olarak geçiyor. Daha sonraları quadrivium yani dörtlü denilen bir bilim dalları, bu bilim dalları Avrupa uygarlığında eğitimin temelini teşkil edecek. Pisagor'a göre sayılar nesnelerin özüdür. Öyle ki aile üç, adalet dört, evlilik beş, canlılık altı, uygun durum ya da zaman yedi sayılarıyla gösterilmiştir. on en mükemmel sayıdır. Ayrıca çift sayılar dişi, tek sayılar erkektir. Geometrik şekillerden en mükemmeli daire, en mükemmel cisim küredir. Pisagor'un matematiğe asıl katkıları geometri alanındadır. Günümüzde kendi adıyla tanınan dik üçgenlerle ilgili ünlü teoremi o düşünmüş ve kanıtlamıştır. Ancak onun bir dik üçgende hipotenüs üzerine çizilen karenin alanının iki dik kenar üzerine çizilen karelerin alanları toplamına eşit olduğunu ifade eden bu teoremi Mısırlılardan ve Mezopotamyalılardan öğrendiği sanılmaktadır. Yani yine Doğu uygarlıkları, muhtemelen Sümer'den ve Firavunlar döneminden bahsediyoruz. Mezopotamya'da bulunan çivi yazılı iki tablet bu olgunun Pisagor'dan en az bin yıl önce bilindiğini göstermektedir. Ayrıca bir üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece tuttuğunu kanıtlamıştır. Pisagor astronomi alanında da büyük bir yenilik getirmiş, dünyanın, gezegenlerin ve yıldızların küre şeklinde olduğuna ve dairesel yörüngeler üzerinde hareket ettiğini açıklamıştır. Onun öğrencisi Philolaus ve birkaç kişi daha dünyayı evrenin merkezine yerleştirmekten vazgeçmiş ve onu gezegen gibi düşünerek hareketli saymışlardır. Ki bu görüş on altıncı yüzyılda Kopernik'in ortaya koyduğu güneş merkezli evren modelinin ilham kaynağı olmuş olabilir. Pisagor'un görüşleri doğrultusunda tıp çalışmaları da evrendeki uyum düşüncesinin insan bedenine uygulanmasıdır. Buna göre bir bedende yaş ve kuru, sıcak ve soğuk, acı ve tatlı gibi zıt güçlerin dengede olması sağlık durumunu, bu zıtlıklardan birinin diğerlerinden fazla olması hastalık durumunu gösterir. İslam dünyasındaki sayılar teorisi ve müzikle ilgili araştırmalarda Pisagor'dan izler taşımaktadır. Özellikle İhvan-ı Safa Pisagor'dan esinlenmiş, sayılara mistik anlamlar yüklenmiştir. Tam sayılarla dost sayılara, yani birbirinin bölenlerinin toplamına eşit olan sayılara ulaşmaya çalışmıştır.
İbn Felüse Mardini elementer sayılara dair eserinde sayıları sınıflandırma ve özelliğini açıklama konusunda Pisagor geleneğini izler. Eserinde Pisagorcu sayı kavramını esas alan bir diğer matematikçi de İbnül Havvam'dır. Felsefe yanında tasavvuf ve kelam alanında da Pisagor'un bazı etkilerini görmek mümkündür. Ondan etkilenenler, görüşlerini nakledenler arasında Kindi var. Bakın Kindi var, Ebu Bekir Errazi var, e, İbnül Arabi var, Muhyiddin İbnül Arabi, e, Seyyid-i Şerif El-Cürcani gibi hakikaten hepimizin günümüzde de bildiğimiz şahsiyetler e, bunların arasında sayılabilir. Pisagorcularda ruhun yolculuğu nasıldı diyecek olursak, onlar insan ruhunun reenkarne olduğuna ve beden ölse bile ruhun asla yok olmadığına inanıyorlardı. İnsan bileşik bir varlıktı ve biri beden, biri ruh olan iki farklı bileşenden oluşuyordu. Ruh insanın gerçek özünü meydana getiren yegane bileşikti. Bundan dolayı beden ölümlüyken ruh ölümsüzdü ve bedenden bağımsızdı. Ruh bedenden ayrıldıktan sonra bedene bağlıyken yaptığı iyilik ve kötülüklere bağlı olarak kendinden daha alçak veya yüksek bedenlere yerleşiyordu. Aynı Doğu inançlarında anlatıldığı gibi. Pisagor ise geçmiş yaşamlarında kim ve veya ne olduğunu bile hatırlayabildiğini bahsediyordu. Ruhun ölümsüzlüğü ve göçü, doğanın birliği, varlığın homojenliği ve var olan her maddenin akrabalığı öğretisine dayandırılırdı. Aynı zamanda ruh, varlığını kendisini kuşatan havaya borçlu olarak kabul edilirdi. İnsan nefes aldığı sürece yaşadığına göre insan ve evren arasındaki bir akrabalık ilişkisi olmalıydı. Bütün varlıkların birbiriyle iç içe olduğu öğretisi sadece insan ile hayvan arasındaki bağı açıklamakla kalmamış, Pisagorculara kendilerinin özünün daha yüksek bir şeyle özdeş olduğunu öğretmiştir. Bu durum insanın hayatına ruhu geliştirmek, bedenin ruh üzerindeki hakimiyetini en aza indirmek ve evrensel ruh ile birleşmek gibi anlamlar katar. Pisagorcu bakış açısına göre ruh bedenin her ölümünde başka bir bedene geçtiğinden asla evrensel ruh ile birleşemez. İnsanın amacı maddesel dünyadan kopup evrensel ruh ile birleşmek olmalıdır. Pisagorcular bu inanışlarından dolayı et yememiş, çünkü yedikleri hayvanların sevdikleri birinin ruhunu barındırıyor olabileceğine inanmışlardır. Ancak Pisagorcuların bu inançları pek özgün değildir. Ruh göçü düşüncesi Doğu dinlerinde zaten inanılan bir şeyken, ruhun ölümsüzlüğü düşüncesi de birçok inançta gözlemlenen bir olgudur. Evrensel ruh ile birleşmenin tek yolu ise sorgulamak, felsefe ve bilim yapmaktır. Felsefeyi bir kurtuluş yolu olarak gören Pisagor, insanları alimler ve sıradan insanlar olarak ikiye ayırır. Bunun sonucu olarak iki ayrı felsefe anlayışı oluşturur.
Bir başka öğretisi ise kürelerin müziği kavramıdır. Pisagor bir sesin frekansının kendisini oluşturan telin uzunluğuyla ters orantılı olduğunu ve uyumlu ses frekansları arasındaki aralıkların basit sayısal oranlar oluşturduğunu fark etmiş. Ayrıca güneş, ay ve gezegenlerin hepsinin yörüngelerindeki dönüşlerine dayanan benzersiz bir sese sahip olduğunu da öne sürmüştür ki bunu modern bilim içerisinde duyuyoruz. Bu sesler kayıtlarda var. Google'larsanız görebilirsiniz. Bu hipotez yüzyıllarca kabul görmüş. Hatta Kepler de bu fikri benimseyerek yazılarında bahsetmiştir. Pisagorcular ruhu arıtmak için müziği kullanıyordu. Müziğe bakış açıları onları aritmetiğe, aritmetiğe olan ilgileri ise sayıların arhe olduğu görüşüne itmiştir. Yani ilk şey diyorlar sayılar için. Pisagor'un akustiğin kurucusu olduğu iddia edilmektedir. Ve bugün müzikte kullandığımız oktav, dörtlük ve beşli aralık kavramları da onun bulduğu söylenmektedir. Pisagorcular için bir sayısı her şeyin kökenini temsil ederken iki sayısı ise maddeyi temsil eder. Üç sayısı ideal sayı kabul edilir. Çünkü başlangıcı, ortası ve sonu olan ve bir düzlem üçgenini tanımlamak için kullanılabilecek en küçük nokta sayısıdır. Dört sayısı dört mevsimi ve dört elementi temsil eder. Yedi sayısı da kutsaldır. Çünkü gezegenleri ve bir lirin tellerinin sayısıdır. Şimdi bu sizi şaşırtmasın çünkü o zaman e, Sümer e, şeylerinde de kitabelerinde de gördüğümüz gibi e, yedi gezegen görüyorlar. Sadece bir Sümer e, şeyde e, bir mühründe diyeyim açılmış halini görüyoruz. Orada on bir tane gezegeni görüyoruz. Hatta ondan sonra da diyoruz ki yani bunlar nasıl görebildiler acaba diğer kalan o hani Neptün, Plüton e, gibi küçük gezegenler nasıl gördüler diye aklımıza soru işareti olarak takılan şey. Ama yedi sayısını gezegenlerin ve birlerin tellerinin sayısı olarak kabul ediyorlar. Ayrıca Apollo'nun doğum günü her ayın yedinci gününde kutlanırdı. Tek sayıların eril olduğuna, çift sayıların dişil olduğuna ve beş sayısının evliliği temsil ettiğine inanıyorlardı. Çünkü beş sayısı iki ve üç sayılarının toplamıydı. Altın oran olarak bilinen matematiksel bir oranda Pisagorculuk felsefesinde önemli bir yer tutuyordu. Bu oranın doğada ve sanatta estetik bir denge ve uyum olduğu fikrini ifade ettiği düşünülüyordu. Pisagorcuların sayı kelimesiyle kastettikleri bizim sayı kavramımızla aynı değildi. Kullandığımız sayı figürlerini yani bir, iki, üç gibi kullanmıyor, sayıları içinde kaç birim varsa o kadar nokta ile gösteriyorlardı. İlk dört tam sayıdan oluşan bir üçgen olan tetraktis, Pisagorcular tarafından tarikatlarına üyeliğin bir sembolü olarak kullandırılıyordu.
Halk arasındaki yaşantıları ve fikirleri bir tarikat gibi görülen Pisagor, ki bu anlattıklarıma bakarsanız aslında çok da yanılmış sayılmazlar. E, Pisagor ve öğrencileri sonuçta siyasi düşmanlarının tahrikiyle galeyana gelen kalabalık bir kitlenin saldırısına maruz kalacaktı. Bazı kaynaklar Pisagor'un bu sırada öldürüldüğünü, bazıları ise Metapontin'e kaçarak bir süre daha yaşadığını bildirmektedir. Böylece Pisagor ve öğrencilerinin Kroton'daki politik etkileri sona ermiş, ancak felsefi ve bilimsel etkileri bütün ilk çağ boyunca devam etmiştir. Hristiyanlığın yayılmaya başladığı yüzyıllarda Pisagorculuğu yeniden canlandırma çabaları, ki yeni Pisagorculuk olmuşsa da bu etkinliklerde daha çok Pisagor'un efsanesi ve mistik dünya görüşü öne çıkarılmıştır. Evet arkadaşlar, bugün de Pisagor'dan bahsettik. Haftaya görüşmek üzere.